Evet arkadaşlar, sınava başlamadan önce masanın üzerindeki her şeyi kaldırın. Sadece kalem ve silgi olsun.
Hocam hesap makinesi kullanamıyor muyuz?
Oğlum bence sen beynini kullan hesap makinesi yerine. Oğlum tarih sınavına giriyorsun, ne hesap makinesi ya? Abuzüddin, masanın üzerinde kalem ve silgiden başka hiçbir şey kalmasın demedim mi oğlum ben? Ne o elindeki senin? Hocam elektrikçilerin kullandığı kontrol kalemi var ya, onu getirdim. Ne için getirdin oğlum? Sınıfta elektrikle alakalı bir tamirat işi mi var? Sınıfın prizlerinde elektrik var mı yok mu onu mu kontrol edeceksin? Elektrikle alakalı bir tamirat işi varsa kesinlikle sen ellemiyorsun, elektrikçi çağırıyoruz. Bak başınıza bir iş gelir oğlum. Hayır hocam, ben elektrik tamiratından anlamam zaten. Ama şimdi sınav olacağız ya, şıklı sınav olacağız zaten. Her şıkka kontrol kalemini değireceğim. Hangisinden elektrik alırsam o şıkkı işaretleyeceğim.